Final maçı, maç 14-15. Final maçı yapacağız.
Hadi
Geçelim.
Kazanacağım mı?
Belki. Çok pro değiliz. Abam mı? Of, çok iyiler.
Hadi ver pasını.
Hadi be. Yarı finalde erken gelen gol maçı kazandırmıştı da. Şimdi de öyle olursa. Ha.
En azından adamlar ilk şutu onlar çekti.
Ya! Gol kaçırdım.
Hadi be. Ya.
Ben bunları yeniyordum. Tut. So. Atarlarsa kafayı yerim.
Attılar mı?
Hadi.
Hadi mi?
Hadi. Gol! Final maçı.
Yes. Dakika kaç? Dakika 30. Gol 1. Hangi geldi lan o ses?
İşte yataktan. Bu da gol.
İkinci.
Uf, final maçını kazanırsak.
Gaza gelme aslanım. Üçüncü golle yersin biraz. Bak üçüncü gol.
Emin misin?
Evet. Bak.
Eminmiş. Lak lak lak. Final maçı.
Bir de ikinci yarıda da 3 tane gol at. 6-0.
Final maçları ve yarı final maçlarına hep ezikler kalıyor.
Ha, final maçlarında da.
Yarı final maçlarında da. Bugün video çekeyim dedim, bir baktım yarı final.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hadi geçiyoruz. Bunda 3 gol at, tamam mı?
Vermem.
6 gol at.
Çalışırım gol atmaya. Ama zaten bu final maçı da bende.
Oy, dördüncü gol mü? Dördüncü gol.
Of. Çok kolay.
İki tane daha gol at.
Firmino gene mi hat-trick yaptın abisi? Yarı finalde de hat-trick yaptı. Bunun da başlığı çıktı. Diğerinin de. Firmino hat-trick. Sonra yarı final Firmino hat-trick. Kupa maçı Firmino hat-trick. Tamam. Gol olmayacak.
Gol.
Aa,
Bir tane yedin. Ondan bir zarar gelmez yani.
bir tane daha bir şey olmaz.
4 tane attı sen de. Bir tane de yani.
Hadi şu maç bir an önce bitsin de kupayı kaldıralım.
Ha. Final maçı olmasın. Final maçı değilse abi.
Final maçı olmalı.
Ne var be?
Büyük ihtimal final maçıdır.
Hı hı.
Diğer maç yarı finalse bu da final maçı.
Belki değildir.
Şöyle vakitte oynayalım.
Vakitte oynuyor. Yaz. Uy, şuran bir vur. Uf.
Hayır. Atsu çok güzel.
Ya o kafa golü olacaktı ya. Ben Firmino değilmiş. Herhalde. Firmino oradan ama çekseydin gol olurdu. 6-1 olacaktı. 6-1. Güzel. Kafa golünü çek. Vur kafa golünü.
Oradan atamaz.
Ya keşke sen faul yapsaydın.
Buradan gol atamazlar.
Tamam, hiç kimse atamaz.
Josep atamaz.
Hiç kimse atamaz.
Sen Josep biliyor musun? Kim?
Hiç kimse atamaz. O 90 artı 7. Oy.
Josep kimse?
Şu an unuttum.
Fatih abim, kuzenin.
Biliyorum da onun kalanın adını unuttum.
SPX Josep.
Biliyorum. SPX'i biliyorum da şu SPX'in.
SPX'te bir tane sınav markasından aldı.
Ha.
İkinci yarı da bitiyor.
Bakalım kupa nasıl? Gösterme, kupa değil bak. Ne oldu abi?
Nasıl?
Kupa değil, ne oldu?
Bundan sonraki mi kupa?
Herhalde evet.
Akademi kulübü kupası.
Şunu al. Kupa bu. Bu kupa.
Bu kupa.
Bye bye.
Kafayı yedim.